Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bakalım aklımdaki kişi açılımı yapalım. Neler göreceğiz, neler konuşacağız. Başlığımızdan da anlamış olduğunuz üzere şöyle ilişkinin başlangıcını, sonunu, şimdiki zamanını, geçmişini didik didik edeceğiz. Bakalım, e, neler göreceğiz? Geçmiş, gündem, gelecek diyelim bir bakalım. Partnerle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili kartlar bize neler söyleyecekler? Detaylı bir açılım yapacağız sevgili arkadaşlarım. Hiç uzatmadan her zaman olduğu gibi hemen kartlarımızı seçmekle başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi gerçeklik enerjisi yüklüyoruz değil mi? Ne yapıyoruz biz? Kanalımıza yeni gelenler de öğrensinler bunu. Ben ve benim kanalımdaki sevgili arkadaşlarım, biz sadece Pollyanna hikayeleri dinlemek istemiyoruz. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa bunlarla yüzleşmek için buradayız. O yüzden de en başta kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz. Hadi bakalım. Geçmiş, gündem, gelecek, yani yakın gelecek. Tabii ki, değil mi? Gelecek her şeyden daha önemli. Ama bir bakalım, geçmişte de belki bilmemiz gereken, bize farklı anlatılan bazı şeyler olabilir. Bunlara da bir bakmakta fayda var diye düşünüyorum. O yüzden geçmişle alakalı da gördüğümüz bir şey varsa onları da konuşuyoruz. Beni biliyorsunuz, başlıkları atıyorum ama genel olarak açılımı şöyle bir baktığımda ne geliyorsa içimden onu söylüyorum, onu aktarıyorum. Kartları bu şekilde yorumluyorum. Yine aynı şekilde olacak. O zaman hadi başlayalım. Siz de hazırsınız bence. Bakalım neler göreceğiz. Evet. Evet, mücadeleli bir aşk görünüyor burada. Oldukça mücadeleli. Kolay olsa aşk olmazdı zaten, değil mi? Pardon. Evet.
Bir de anlık enerjisine bakalım. Yakın geleceğe bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, başlayalım. Şimdi burada şöyle, e, evet zorlukların ve mücadelelerin olduğu bir ilişki olarak görünüyor. Yani, e, gerçekten de şöyle söyleyeyim, her şeyin yolunda gittiği mükemmel bir ilişki değil de daha çok tartışmaların olduğu, ayrılıkların, barışmaların olduğu, yani mücadelelerin olduğu bir beraberlik olarak görünüyor daha çok aklınızdaki kişiyle aranızdaki iletişim. E, çünkü partnerin açıkçası sizi sevdiği ama sizinle yaşamış olduğu bu ilişkide çok fazla, eee, sorumluluk altına girmek zorunda olduğu ya da işte mücadele ettiği görünüyor ya da mücadeleden kaçtığı, mücadeleden korktuğu görünüyor. Evet, sizi seviyor, sizinle olmak istiyor ama partnerinizde şöyle bir şey var ki sevgili arkadaşlarım, biraz açıkçası, emm, bazı konularda cesaretsizliği var. Yani sizinle bu ilişkiyi yaşamak konusunda, sizinle bu beraberliği, e, yaşamak konusunda, e, biraz açıkçası, e, cesaretsizliği var partnerinizin. Kendine güvenmediği bazı şeyler var. Eee, ve biraz da şöyle de bir durumu var ki, eee, kendi hayatıyla alakalı da üzerinde çok fazlaca sorumluluğu olduğu görünüyor. Yükleri çok fazla. Birincisi partnerinizin, aklınızdaki kişinin yükleri genel olarak çok fazla. Ben burada şöyle bir şey görüyorum. Ya tabii ki şimdi kişisel danışmanlık olmayınca, e, tek tek söyleyemiyorum ama hani birkaç tane şey sıralayacağım. Siz kendi ilişkinize uyan kısmı alabilirsiniz. Burada şöyle bir şey var. Partneriniz yorgun, tamam mı? Partner yorulmuş, hayattan yorulmuş. Bazı yükleri var, bazı sorumlulukları var üzerinde. Kiminizin ilişkisinde, kiminizin partnerinde partner hala ailesine bakan birisidir. Ailesinin sorumluluğunu üzerine almış bir insandır ve, e, bu sebepten dolayı artık yorgun düşmüştür. Kiminizin ilişkisinde partner maddi konularla alakalı sıkıntı yaşayan bir insandır. E, kendine bile yetemiyordur, yorulmuştur artık parasızlıktan, maddi sıkıntılardan. E, kiminizin ilişkisinde Bu yasak bir beraberliktir, yasak bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Evliliğiyle ilgili çok ciddi sorumlulukları vardır ve bunlardan artık yorulmuştur, bıkmıştır gibi gibi bir sürü şey düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, kolektifi ancak bu şekilde sunabiliyorum. Oradan siz kendinize uyan kısmı alın. Ya şunu bilin ki genelinizde partnerinizin böyle güllük gülistanlık bir hayatı olan bir insan değil. Bazı şeylerden yorulmuş, bazı şeylerden sıkılmış, e, bazı şeyler onu gerçekten de hırpalamış ve böyle yorgun düşürmüş görünüyor. E, ve biraz açıkçası böyle ben açıkçası bakın bir süredir de bu çıkıyor. Yani birkaç gündür özellikle de son birkaç gündür yaptığımız açılımlarda, kolektif açılımlarda ilişkiye dahil olan bir başkası, bir başka enerji olabilir. Yani burada yasak bir beraberlik yaşıyorsanız zaten direkt hani yaşadığınız ilişkiyle ilişkilendirebilirsiniz ama yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız da partneriniz bu zor günlerinde, bu zor dönemlerinde, kendisini güçsüz hissettiği bir dönemde bir başkasının enerjisi yüzünden size karşı uzaklaşmış olabilir. Yani araya bir başka, e, üçüncü kişi enerjisi girmiş olabilir. Ama burada yine şeytan kartıyla geliyor. Yani burada bir sadakatsizlik yaptıysa size, aklı biraz karışmış gibi görünüyor çünkü. Zaten kendisini güçsüz hissettiği, gerçek manada sizinle evet sizi seviyor ama ilişki yaşamak, sevgili olmak ya da ciddi düşünmek ya da gelecekle ilgili adımlar atmak konusunda kendine güvenemediği, güvenemediği için, cesaret edemediği için o adımları atamıyordu ya. Tam o dönemlerde o korkularıyla beraberken sizi sevdiği halde size sizin istediğiniz şeylerle gelemediği noktalarda onun aklına bir başkası girmiş olabilir. Yani biraz onun bu, e, ne derler, psikolojik olarak sıkıntılı olduğu dönemlerden yararlanmış bir insan olabilir. Çünkü burada bu kişi, araya giren bu kişi, gerçi sadece yasak, yani bir başkası derken şey de olabilir. Hayatına evet bir başkasını almış da olabilir ya da kısa süreli bir ilişkide yaşamış olabilir ya da sadece cinsel anlamda bir şeyler paylaşmış olabilir birisiyle. Çünkü bir evet araya giren bir üçüncü kişi var ki ama kiminizin ilişkisinde illa bu aldatma söz konusu değildir. Yani bu yüzden diyorum hikayenizi bilmek çok daha sağlıklı oluyor. Keşke hepinizin hikayesini teker teker bilsem, tek tek anlatabilsem ama şöyle söyleyeyim, kiminizin ilişkisinde de bu partnerin belki annesi, belki ablası, birileri, sizden hoşlanmayan birileri ya da partnerin daha henüz ciddi adımlar atmasını istemeyen birileri ilişkiye dahil olmuş olabilir, onun kafasını karıştırmış olabilir. Çünkü kafasının karıştırılmasına uygun bir e, moddaymış partneriniz. Dediğim gibi kiminizin ilişkisinde biri başkası ilişkinize dahil olmuş. Ama dahil olduysa da bu ya sadece cinsellik anlamında bir beraberliktir e, ya da işte ne bileyim günübirlik bir şeydir. Çünkü partneriniz bunu bir hata olarak yapmış. Yani size yapmış olduğu bir hata olarak değerlendirebilirsiniz. Ve açıkçası enerji olarak çok düşük olduğu görünüyor partnerinizin. Yani ilişkinizde aslında her şey yolunda giderken güzel başlayan bir beraberlik, mutlu başlayan bir beraberlik.
Siz de o da artık hani bulduk biz artık bu elmanın iki yarısından, işte diğer yarısını dediğiniz bir noktada e, açıkçası birdenbire bir şeylerin tepetaklak olması görünüyor burada ve partnerle bir uzaklaşma, birden uzaklaşma, birden kendini geri çekme. E, aslında psikolojik olarak yıkıldığı bir noktada dediğim gibi bir başkasının da yönlendirmesiyle bu bir ilişki de olabilir, bir anne figürü de olabilir, bir abla figürü de olabilir, bu yakın bir arkadaş figürü de olabilir. Onun da böyle onu bir dürtüklemesiyle sizden uzaklaşmış olduğu görünüyor. Ve siz de bu noktada sevgili arkadaşlarım kendinizi sırtınızdan bıçaklanmış gibi hissetmişsiniz. Gerçekten öyle. Sırtınızdan hançerlenmiş gibi hissetmişsiniz. Çünkü aslında her şeyin iyi gittiğini düşünüyordunuz. Aslında mükemmel bir ilişkiniz olduğunu düşünüyordunuz belki. Ee, hani ona inanıyordunuz, onu seviyordunuz, onun da sizi sevdiğini düşünüyordunuz ama birdenbire size haksızlık etti. Size bir adaletsizlik etti ve siz de dediniz ki ben ondan bunu asla beklemiyordum. Hiç beklemediğim bir insan tarafından büyük bir hayal kırıklığına uğratıldım diyerek sırtınızdan hançerlenmişçesine E, sevgili arkadaşlarım, e, kendinizi yalnız ve kötü hissettiğiniz görünüyor. İhanete uğramış hissediyorsunuz kendinizi. Burada şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Partneriniz aslında ya ayrısınız ya iletişiminiz kopuk ya sizden uzaklaşmış. Bir türlü partnerin ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorsunuz ya şu anda. Partnerinizin sizinle ilgili yaşamış olduğunuz bu konuyla ilgili birilerinden aynı zamanda şu anda akıl fikir aldığı görünüyor. Bilginiz olsun. Çünkü neden? Şimdi sizi seviyordu, tamam mı? Ee, bir boşluk duygusundayken ya da hayatın yükleri ona ağır geldiğinde belki de siz ilişki olarak çok fazla sorumluluk yüklediniz ona, kaldıramadı. O döneme de aklını kurcalayacak birisi girdi. Ee, bir hata etti, sizden vazgeçti belki ya da sizden uzaklaştı. Ama sonrasında şu ana baktığım zaman partnerinizin sizinle ilgili bu dengeyi tekrar kurmaya çalıştığı görünüyor. Tekrar sizinle yaşamış olduğu ilişkideki eski dengeleri kurmaya çalışıyor. Yani size karşı bir özlem duygusu olduğu görünüyor. Çünkü geçmişte yaşıyor şu anda. Sizinle yaşadığı güzel günleri hatırlıyor. Ne, ne yaşamış olursanız olun, şu anda o ne yaşıyor olursa olsun, geceleri yastığa başını koyduğunda sizinle yaşadığı güzel günleri, sizinle kurduğu güzel hayalleri, birlikteyken yaşadığınız güzellikleri hatırlıyor şu anda ve bunlarla mutlu olmaya çalışıyor. İnanın bana, yani dışarıdan nasıl görünürse görünsün. Partner şu anda sizinle hiç ilgilenmiyor görünüyor olabilir ya da işte dediğim gibi sizi pek sallamıyor görünüyor olabilir ama öyle değil. Gerçekten de kendi içsel dünyasında sizi özlemiş olduğu görünüyor. Sizinle mutlu günleri özlemiş olduğu görünüyor daha doğrusu ve bunu tekrar toparlamak adına bir dengede, dengeye sağlamak adına birileriyle de konuştuğu görünüyor. Birileriyle, arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla sizinle ilgili olumlu anlamda ama hani nasıl düzeltebiliriz, nasıl toparlayabiliriz? Hani ben böyle bir şey yaptım.
İşte o böyle birisi, onu seviyorum, onu özlüyorum, nasıl yapsam, nasıl etsem diye birilerinden de akıl aldığı bir dönemde partneriniz, onu da söyleyeyim. Aslında aklında, kalbinde aniden gidip size güzel bir şekilde, güzel bir teklifle, güzel bir hediyeyle pat diye sizin yanınıza gelmek var. Ama bir noktada da şunu yapıyor, böyle bir şeyleri zamana bırakmış, bir şeyleri süreye bırakmış. Yani, e, kendiliğinden olmasını bekliyor. Kendisi böyle geçmiş, oturmuş, diyor ki Allah'ım ne olur her şey kendiliğinden yoluna girsin. Ben onu özledim. Lütfen kendiliğinden bir şekilde hani sen bir şeyleri nasip et, tekrar bir araya gelelim ya da aramızdaki sorunlar çözülsün istiyor. Kendisi bir adım atmadan, evet aklında pat diye gelip sizinle barışmak var ama adım atmak konusunda nedense çekiniyor. Yani, e, gelip, e, toparlamak, işte sizinle konuşmak, bunları yapmak konusunda biraz ted-, e, ne derler tedirgin olduğu görünüyor. Belki, eee, burada şöyle de bir şey var, daha kendisini de bu konuyla ilgili hazır hissetmiyor. Evet, aslında sizinle toparlamak istiyor, aslında sizinle güzel bir yola çıkmak istiyor ama burada henüz kendisini maddi, özellikle de maddi konularla alakalı, bakın genel olarak partnerlerinizde böyle bir durum var. Parasal anlamda özellikle de şu anda ve yakın gelecekte biraz sıkıntıda olduğu, biraz değil bir hayli sıkıntıda olduğu, sizin bile bilmediğiniz şeyler var partnerinizle alakalı açıkçası. E, ve kendisini, e, henüz güçlü hissetmiyor. Yani gündem konusunda daha çok para, parasal mevzular var ve bunları halletmeden, bunları bitirmeden, o zenginliğe ulaşmadan, yani o zenginlik derken hani sorunlarından ve problemlerinden kurtulmadan gelmek onun, e, e, yapabileceği bir şey değil. Şu anda onları düşünüyor. Ama istediği şey, kalbinden geçen şey gerçekten de, e, burada, e, işleri yoluna koyduktan sonra sorunları, problemleri, dedim ya sırtında, omuzlarında yükler var. Bu yükleri hallettikten sonra bu kişi sizinle tekrar gelmek istiyor. Çünkü siz ona neşe getirmişsiniz, siz ona bolluk, bereket getirmişsiniz, siz ona aşk getirmişsiniz, sevgi getirmişsiniz, her şeyinizi vermişsiniz. O yüzden dolayı da sizi şu anda kaybettiği için ya da aranızda sorunlar, iletişimsizlik olduğu için partnerinizin karanlıkta olduğu görünüyor zaten. Yine ay kartıyla destekledik. Partnerinizin karanlıkta olduğu, aslında bakarsanız şu anda tam olarak ne yapması gerektiğini bilmediği görünüyor. Biraz aralarda, derelerde kalmış. Yani öyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım, ona mı gitmeli miyim, buna mı gitmeliyim? Dedim ya, eğer bir yasak ilişki yaşıyorsanız da hangisini seçmeliyim, oraya mı, buraya mı falan. Biraz kafasının karışık olduğu, sizden yana mı gelmeli, sizinle barışmalı mı, yoksa bu iş burada böylece kalmalı mı? Biraz açıkçası bunlarla ilgili hala karar verme aşamasında olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Karanlıkta güneşini arıyor. Siz olmadan güneşinin olmadığını söyleyebilirim. Evet, burada ne dedik? Size yapılan bir adaletsizlik var. Zaten yaşadığınız beraberlikte, e, hak etmediğiniz bir sonla, e, karşılaşmışsınız ya da hak etmediğiniz tavırlarla karşılaşıyorsunuz. E, şunu söylemem gerekiyor ki ilişkinize istemeyen birisi var. Yani sizin beraberliğinizi, partnerle sizin aranızdaki ilişkiyi istemeyen, tabii partner cephesinde olan birisi, o taraftan olan birisi var. İlişkinizle ilgili Eee, bir böyle hani bir is-, istememek mi diyeyim artık ya da, eee, ne bileyim ilerlemenizi, pa-, be-, e, partnerinizin size gelip bir şeyleri toparlamasını isteme, bu bir istemeyen birisi var. Sizin ilişkinize çomak sokan birisi var, bilginiz olsun. Yani hani bu net yani. E, onu bir söyleyeyim. Ama partneriniz genel olarak size karşı sevgi duygusu beslediği görünüyor. Sizi sevdiği, sizi özlediği görünüyor. Bir adaletsizlik yapmış ve bu adaletsizliği ortadan kaldıracak çünkü biraz böyle size de teslim olmak istediği bir zaman gelecek partnerinizin. Çünkü burada bir bağımlılık geliştirmiş aslında. Şöyle söyleyeyim, siz nasıl kendinizi ona bağımlı hissediyorsunuz, değil mi? Yokken üzgünsünüz, değil mi? Yo-, o yokken bir şeyler eksik, onu istiyorsunuz, onu özlüyorsunuz, aranızın düzelmesini, toparlanmasını istiyorsunuz. Kalbinizden bu geçiyor, aklınızdan bu geçiyor, tamam. E, partnerde de böyle birbirinize karşı bir bağımlılık duygunuz da var. O da size bağımlı, siz de ona bağımlısınız. Bütün her şeye rağmen diyor, yani bütün yaşanan her şeye rağmen, etrafımda onu istemeyen insanlar olmasına rağmen, işte gittim bir yasak ilişki belki yaşadım, işte ona rağmen, ilişkiye dahil olan o başkasına rağmen, neler yaşadıysak her şeye rağmen ben onunla tekrar birlikte olmak istiyorum. Bu bir bağımlılık gibi, e, sanki diyor ve size teslim olmak adına gerçekten de oradaki size yapmış olduğu adaletsizliği son, e, bulduracak partneriniz. Yani bu adaletsizlik sona erecek diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yani şu anın enerjisine baktığımda genel olarak bunları söyleyebilirim. Bir bağımlılık var. İkiniz de birbirinize bağlanmışsınız aslında. Ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız siz de bunu hissediyorsunuz. Partner de bunu hissediyor. O yüzden de bir türlü birbirinizden gerçek manada vazgeçemiyorsunuz. O size teslim olmak istiyor sevgili arkadaşlarım. Biraz daha kendimi bulmam lazım diyor. Biraz daha, e, kendi benliğime ulaşmam, e, gücümü yer, elime almam, işte maddi manevi güçlenmem, bir şeyler yoluna girsin ondan sonra diyor ben ona kendimi teslim edeceğim diyor, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim size. Sevgi yine geldi. Evet, kesinlikle bu ilişkiye dahil olan bir başkası var sevgili arkadaşlarım. Partnerin kafasını karıştıran kavuşmak enerjisi, sevgi geldi, kavuşmak geldi.
Evet, tamamdır. Şimdi yakın gelecekte ne olacak diye baktığımızda sevgili arkadaşlarım, burada şöyle bir şey var. Bu kişi acaba sizi aldatırken siz onu yakaladınız mı? Ya da biraz da şu, yakalamadıysanız eğer, böyle bir şey olmadıysa ya da işte böyle bir şeyle siz karşılaşmadıysanız eğer, böyle bir şey olacak, <laughs> haberiniz olsun. Ya partner gelip kendisi anlatır size. Bak ben böyle böyle bir şey yaptım, o yüzden seni bıraktım ya da aramızda böyle bir sorunun çıkmasının ana sebebi bu, işte bir başkası dahil oldu ilişkiye falan diye ya kendisi anlatacak ya da yakalanacak. Siz bunu öğreneceksiniz bir şekilde. Ama şunu bilmeniz gerekiyor ki diyor ki o benim için sadece işte cinsellikti. O benim için sadece tek gecelik bir şeydi. Ya da o benim için sadece kısa süreli bir şeydi. Hani zo-, e, bilinçsizce yaptım. Tabii ki aldatmanın bilinçsizcesi olmaz ama herkes de böyle şeylerin arkasına sığınır ya. Partneriniz de bunun arkasına sığınarak diyecek ki hayır ben seni seviyorum. Hayır benim tercih ettiğim kişi sensin. Benim istediğim, benim seçtiğim kişi sensin. O benim için sadece bir gönül eğlencesiydi. Böyle bir yanlış yaptım ama ben sana geleceğim. Seninle tekrar kavuşmak istiyorum. Hem de nasıl birdenbire her şeyi mahvettiysem aynı, e, şiddetle, aynı fırtına gibi, fırtına gibi geleceğim diyor. Partneriniz çok yakın bir gelecekte gelecek hem de sevgili arkadaşlarım. Yani fırtına gibi birdenbire pat diye geleceğim ve seninle biz eninde sonunda kavuşacağız diyor. Bir kavuşma enerjisinde gördük o partneri. Evet, bir haltlar etmiş, bir haltlar yemiş ama sonunda diyor ki nasıl pat diye bitirdiysem ya da sana kötü davrandıysam, iletişimimizi bozduysam aynı enerjiyle pat diye de geleceğim, seninle kavuşacağız. Çünkü ben seni seviyorum. Benim öyle, e, saçma sapan insanlarla, şeylerle ihtiyacım yok. Onlarla ilgilenmiyorum. Sen benim için sevgi demeksin ve ben sana bu sevgi duygusuyla geleceğim diyor partneriniz sevgili arkadaşlarım. Güzel bir enerjiyle açılımımız gerçekten de tamamlandı. Tabii ki bitmedi. Ne yapıyoruz? Hemen melek mesajlarımızla devam edeceğiz. Sonrasında işaret mesajlarımızı alacağız ve partnere diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diyeceğiz. Partnerin kafası çok karışık. Hem para sorunları göründü, e, hem işte ne bileyim ilişkiye nifak sokan birileri göründü. Ee, hem böyle dediğim gibi bir üçüncü kişi enerjisi göründü. Biraz böyle ama sizi de seviyor yani, değişik. Değişik bir insan. İstiyorsanız ki acaba ben bu kolektifin içinde miyim değil miyim Tamay Hanım diyorsanız eğer gelebilirsiniz. Kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. E, kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu da belirttikten sonra hemen meleklerimize bir danışalım. Bize bir yönlendirsinler bakalım. Meleklerimiz bize birer mesaj verin. Bir tanesini seçebilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz bu arada. Bir melek mesajı sizin olacak.
Evet, seçtiniz diye düşünüyorum ve biri seçenler için hemen bakıyoruz neymiş mesajımız? Duyarlılık. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver. Biraz kendi içinden gelen şeyleri dinle. Bir taraftan bırakacağım bitsin gitsin diyorsun, bir taraftan bırakamıyorsun ya, içinden bir ses ne diyor? Hayır, bekle, gelecek, düzeltecek, toparlayacak, o seni seviyor diyor ya. İçindeki sese kulak ver. Çünkü aslında onlara, onlar senin yönlendiriyor, doğru yönlendiriyor. İkiyi seçenler sevgili gelsin. Ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Evet, bu ilişkide bir ruh eşliliği söz konusu demek ki. Ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum dedi meleklerimiz. Evet, kanatlarını açıyorsun üçü seçenler. Üçü seçen herkes kanatlarını açsın bakalım. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için kesinlikle hazırsın sevgili arkadaşım. Hiç hız kesmeden ne yapıyoruz? Hiç hız kesmeden işaret mesajları alıyoruz tabii kartları mahvetmeden, <laughs> saçmadan. Bakalım işaret mesajlarımız ne olacak? Nasıl yönlendirecek bizi? Evet, lütfen bir tanesini seçelim. Bu arada aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenlerin mesajı gelsin. Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu, bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Güzel bir mesaj. İkiyi seçenler, yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Çok güzeldi. Mutluluk gelsin o zaman. Üçü seçenler. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu korumayı unutma.
Çok güzel mesajlar. Şimdi ne diyoruz partnere? Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diye sorularımızı soruyoruz. Yani içini bir açsın bakalım. Aklından kalbinden neler geçiyor bir dökülsün bakalım partner. Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin? Bizim sorumuz belli. Duymak istediklerimiz de belli. Bakalım duymak istediğimiz şeyleri verecek mi kartlarımız bize? Alamadım. Neyse şöyle. Evet, birini seçelim lütfen. Seçelim birini. Partner mesajlarımız. Evet, seçtiniz bence. Biri seçenler için. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor. Sizin ona karşı olan bu yoğun hisleriniz var ya, hem onu deli gibi korkutuyor, <laughs> korkutuyor, sorumluluktan kaçıyor, korkuyor çünkü. Hem de inanılmaz etkiliyor. İkiyi seçenler. Tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? Sosyal medyada seni gizlice takip ediyorum, haberin olsun. İzleniyorsunuz sevgili arkadaşlarım. İki, üçü seçenler. Sana yaklaşımım için üzgünüm. Sen bunları hak etmedin. Adaletsizlik yapmış size ve bunun da farkında. Neyse ki farkında. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Birazcık daha zamana ihtiyacı var partnerinizin ama genel olarak baktığımızda kolektifin enerjisinde o geri dönüş, o barış, ayrıysanız barışma, iletişim sesi, iletişiminiz yoksa o iletişimin, e, tekrar olması, yani aranızdaki sorunların diyelim, e, son bulacağına, e, işaret eden mesajlar geldi kolektifin enerjisinde. Tabii dediğim gibi kolektif bu, yani çoğunluğunuzda bu durum bu şekilde. Ama siz diyorsanız ki sadece benim hikayemi dinleyin, sadece benim hikayemle ilgili bir açılım yapın Tamay Hanım diyorsanız buradayım. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyi konuşmaya varım, varım diyorsanız siz de ben buradayım dediğim gibi. E, kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaram hemen videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Aramıyorsunuz, yazıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yazdığınız zaman yardımcı olabiliyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz, beğenilerinizle desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok öpüyorum. O zaman bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.